Arkadaşlar, hepinizi selamlıyorum. Dün Akbelen'deydik. Özellikle dün Akbelen'de de Dikmece'nin konusu geçti. Orada da bir dram var, orada da bir direniş var. Orada da bir dayanışma ruhu var. Bir şirket kendisi kömür havzası için daha fazla ormanlık alanları tahrip ederek Yeniköy Termik Santrali için kömür aramak adına ve insanlara istihdam yaratmak adına ormanlık alanlar kesiliyor. 14 Temmuz günü bu yasa bir hafta evvel geldiğinde hepimiz bu maddeyle ilgili olarak söz aldık. Vatandaşlarımız endişeli. Vatandaşlarımızın tarım alanları var, zeytinlik alanları var. Bu planlamayı doğru yapalım, sağlıklı yapalım. Bugün depremde binlerce insanımızı kaybettik ama şu anda daha 41 tane çadır kentte binlerce insanımız var çadırda yaşayan. Bakın, biz belki bir saattir buradayız. En az 40 derece. Çadırların içi daha kötü. Biz asla tarım alanlarının ve zeytinlik alanların bu şekilde TOKİ marifetiyle yapılaşmasına asla müsaade etmeyeceğiz. Burada bilin ki Dikmece halkıyla birlikte bu mücadeleyi sizlere destek olarak yapacağız. Mutlaka Sayın Valimizle veya ilgili kurumlarla ne gerekiyorsa yapacağız. Buradaki mücadelenin büyümesi ve bu mücadelede tarım alanlarımıza ve zeytinlik alanlarımıza sahip çıkmamızın ne kadar önemli olduğu kadar acele kamulaştırmanın yönteminin kötü olduğu, sağlıksız olduğunu da mutlaka ifade etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.